Merhabalar canlar. Bir e, hapishane işi video bileklik çekimi için size nasıl dizildiğini gösteren ilk videomu çekmiştim. Şimdi de bunun nasıl örüldüğünü başlamıştık ama videomun süresi yetmeyeceği için ikinci bir video yapmak istedim. Belki e, örmesini bilenler vardır, sadece dizilim isteyenler vardır diyerekten aynı zamanda. Bu şekilde e, bir başlangıç yapmıştım. Hemen başlangıcımı size söylüyorum. altı yedi tane zincir çektim. Onu da halka yaptım. İlk çektiğim zincirle birleştirip altı tane baş oluşturdum. Sonra her e, boncuğu alıp bağladıktan sonra yanındaki ilmeğe batarak altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ilk oluşumumuzu yaptık hapishane işinin. Şimdi aynı sistem hep devam edeceğimiz için buradan size göstermeye devam ediyorum. Bir tane boncuğu alıyorum. Tam olarak geçirelim şöyle arasından. Bir boncuğumuzu alıyorum. Bunu kilitliyorum ve sonra yanındaki boncuğun sol tarafından ilmek alıyorum ve kapatıyorum. Aynı şeyi ikinci boncuk için yapıyorum. Kilitliyorum. Yanındaki boncuğun sol tarafından şöyle şunları bir elimize bağlayalım. Hı. Sol tarafından tekrar ilmeğimizi çekiyoruz ve tekrar bağlıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Bir tane daha alıyoruz. Şu şekilde sol tarafından ve bağlıyoruz. İkinci sıramızı oluşturuyoruz bu şekilde. Evet, sol tarafından ve bağlıyoruz. Tekrar bağladık ipimizi. Sıradaki boncuğun sol tarafından ilmekten geçiriyoruz ve bağlıyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. Şöyle geriye doğru bunları bağlarsak daha kolay olur bizim için. Şu ipi kesmedim ki tutarken kolaylık olsun diye. Tekrar düğüm atıyoruz. Bazen ipimiz böyle ayrışabiliyor. Tekrardan atalım o zaman. Heh. Boncuğun sol tarafından, sıradaki boncuğun sol tarafından geçirip tek ilmek haline getiriyoruz. Gördüğünüz gibi. Tekrardan bunu yapıyoruz. Bu işlemi sürekli, sürekli e, dairesel şekilde yükseleceğiz yukarıya doğru. Bunu yapa yapa döne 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 o kalın güzel dolgulu. Ama özellikle şimdi bunu ben e, kesikli yaptığım için e, burada şey oldu. Kesikli yaptığım için birazcık Şöyle ipimizi içte bıraktığım için şöyle devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ikinci sıraya geçmeye başladık yavaş yavaş. Şimdi e, dizdiğim desenlere doğru geliyoruz. Renkli boncuklar da, dizdiğimiz renkli boncuklar da geldiğinde bir şey değişmiyor. Sistem aynı çalışıyor. Hep boncuğu alıyoruz. Burada bağlıyoruz. Sıradaki boncuğun sol tarafından ilmeğimizi geçiriyoruz. Ve onu da bağlıyoruz. Bu şekilde devam edeceğiz hep birlikte. Evet. Işıl ışıl altın renkli boncuklarımız içimizi açıyor birazcık gerçekten de. Bağlıyoruz. Şimdi sıradaki boncuğumuza geliyoruz. Sıradaki boncuğumuzun altından geçiriyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle arada bir şöyle yanlaştırıp kaç boncuğumuz olduğuna bakalım. bir, iki, üç, dört, beş ve şurada altı. Evet. Şuradan alalım. Sürekli böyle ölçeceğiz ki alttaki bir boncuğu kullanmayalım. Arada bu arada bunu yapalım, sayalım ve altta ne olduğunu görelim. Şöyle yandan sıkarsanız arada, tabii ki e, boncukları kıracak şekilde değil ama evet, çekiyoruz ve sıradaki boncuğun yanından geçiriyoruz. Bunu da geçirdik. Şöyle. Şimdi siyahlarımızı yapıyoruz. Bakalım. Desenimizi çıkartana kadar biraz ilerleyeceğim sizinle. Sonra bütünü tamamladığımda tamamlanma aşamasını tekrar birlikte devam edeceğiz. Orada biraz hızlandırma yaparım. Sizin fazla vaktinizi, değerli vaktinizi boşa geçirmemiş oluruz. Şimdi şöyle her seferinde aynı şekilde boncuğumu bağlıyorum. Sonra yanındaki sıradaki boncuğun sol tarafından ilmeğimi alıyorum ve onu da bağlıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Şüpheye düştünüz mü yanındaki acaba şundan mı alacağım diye. Şöyle yarım yarım sıkın. Bakın şöyle sayın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gördünüz mü? altı tane. Demek ki doğru yerdeyiz. Bu boncuğun sol tarafındaki ilmekten devam edeceğiz. Şüpheye düştüğünüz anda bu teknikle sıradaki hangi boncuğu kullanmanız gerektiğini bulabileceksiniz.
Evet, şimdi bazen çünkü boncuklar e, biraz kesme boncuk olduğu için bazıları daha kısa, bazıları daha uzun olabiliyor. Dökme kesme boncuk çünkü bunlar. Böyle durumlarda sıkıştırıp hangisinde sıra olduğunu bulmak çok daha pratik oluyor. Evet, sıkıştırıyorum. Şimdi bakalım, şöyle bakalım tekrar bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı gördüğünüz gibi sayıyoruz ve sıra bundaymış. Düştüğünüz şüpheden kurtularak devam etmiş oluyorsunuz. Biraz böyle e, dümdüz değil de biraz girdili çıktılı olacak. Aynı e, hayat gibi her zaman güzellikler olmuyor. Her zaman üzüntü de olmuyor. Biraz üzülüyoruz, biraz gülüyoruz, biraz ağlıyoruz, biraz kahkaha atıyoruz. Biraz seviniyoruz. Tıpkı hayat gibi biraz e, girintili çıkıntılı, inişli çıkışlı bir e, bile, bileklik olacak. O yüzden e, bunun e, adını yaşam sevinci koymayı düşünüyorum. Çok e, arada böyle siyah siyah kafamıza takılan düşünceler olabilir. Bu siyah ne, seçmemin nedeni o. Ama aslında özümüz böyle altın rengi, pasparlak, parıltılı, neşeli, sevinç dolu. Bizi özümüze bağlayan bir renk olduğu için altın rengini seçtim. Biraz duygularımızı da paylaşmış olduk bu bileklikle. Biraz e, ipimiz azaldığında evet en başa gidip biraz ipimizi boşaltmamız gerekiyor ki böyle örerken çünkü ipimiz azalabiliyor doğal olarak. Şimdi tekrardan bağlıyoruz. Evet, şu şekilde devam edelim tekrar. Sıradakinden bu e, ya alttaki uzun ipimi de ilk başlangıçtaki ipimin parçasını da biraz böyle içeri doğru sardım ki ucundan kötü bir çıkıntı oluşturmasın diye. Onu buradan sonra kesip yakacağız en sonunda. Minik bir e, ateşle onu bu, ucunun büzüşmesini sağlayacağız ki bir sıkıntı olmasın şu şekilde. Evet, ilk dört tane e, taktığımız siyah boncukların desenini tamamladık böylelikle. Böyle bir verev geçişler var.
Tamamen hani altın sarısı olursa e, boğulur biraz. Boğulmasın diye araya siyah siyah e, hem canlı olsun, göstersin kendini diye. Hem de diğer alemde düşünürsek, diğer taraftan düşünürsek de böyle aramıza, aklımıza takılan ım, olumsuz cümleler ve düşünceler olarak nitelendirebilirsiniz bunları. Onlar hemen döngünün içerisinde gördüğünüz gibi kaybolup yerlerini altın sarısı parıltılı bir düşünceye bırakıyor. Kendimizi ferahlıyor, ferahlatmış, rahatlatmış oluyoruz. Bu aslında e, bu tür el işleriyle uğraşmak bizleri rahatlatan, hem keyiflendiren, hem üretmemizi sağlayan, hem de e, duygularımızı, düşüncelerimizi rahatlatan eylemler. Öğrendiğim bilgiye göre bizim ellerimiz antenlerimizmiş, vücudumuzun antenleriymiş. Hiç öyle düşünmemiştim. Bir yer, bir yazıda okudum ve çok mantıklı geldi bana da. Gerçekten ellerimizle bir şeyler ürettiğimiz zaman e, vücudumuzdaki biriken negatif enerjileri boşaltmış oluyoruz. Ve bunları da tabii ki böyle güzel şeyler üreterek yaparsak kazanmış ve tekrar kazanmış oluyoruz. Hem negatif enerjiden kurtulmuş oluyoruz hem de pozitif şeyler üretmiş oluyoruz. Bu harika bir deneyim oluyor. Yani sadece boncuktan bahsetmiyorum. Bu aynı zamanda ne bileyim bazı insanlar dikiş dikerler ellerini kullanarak. Bazıları e, bitki çiçekle ilgilenirler. E, bitki dikerler, onların bakımlarıyla ilgilenirler. E, bazıları örgü örerler. E, bazıları e, farklı el becerileri, işte resim gibi resim yaparlar. Hem sanatsal yeteneği yüksek olan insanlar hem el becerilerini geliştirirler. Yani ellerimizle yaptığımız şeyler güzel şeyler olursa böylelikle içimizdeki bu negatif enerjileri, negatif oluşumları biz e, yani mutsuzluk, umutsuzluk duygularını e, pozitife, yani güzelliğe, iyiliğe çevirebiliyoruz, dönüştürmüş oluyoruz böylelikle. Şu çıkana bakar mısınız? Ne kadar hoş değil mi? Ya bunun adına dönüşüm denmez de ne denir? Güzel bir dönüşüm oluyor. Hep ellerimle böyle güzel dönüşümler yapmayı seçiyorum. Umarım sizler de öyle seçersiniz. Keyif verici, sevgi dolu. En başta severek yapmak çok fark ettiriyor. Her iş için geçerli bu. Bir işi severek yaptığınız zaman hem yaptığınız iş çok güzel, keyifli oluyor. Hem de e, siz başka bir boyuttan bakabiliyorsunuz. Üretmiş, bir şeyler üretmiş olmanın, e, bir şeyler oluş, yeni bir şeyler oluşturmuş olmanın ve bunu kendi ellerinizle yapıyor olmanın hazzını yaşıyorsunuz ki bunun paha biçilemez bir değeri var. Hem beden için hem ruh için. Bunun kıymetini hepimiz biliriz inşallah.
İkinci seti de tamamlayayım. Size bunu da gösterdikten sonra biraz hızlandırayım videomuzu. Sizin değerli zamanınızı da daha faydalı şeylerde kullanmanız için size bırakayım. Ve bitirme tarafına geçeyim sonra hemen. Evet, gördüğünüz gibi sistemde hiçbir değişiklik yok. Yine ipimi bitirdim, ördüm, ördüm. Şimdi yeniden biraz ip alacağım alttan. Evet, gördüğünüz gibi ikinci seriyi de yaptım böyle. Şimdi ben biraz hızlı ilerleyeyim. Sonunda tekrar birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu e, bileğime yetecek kadar şöyle e, az bir kapama mesafesini bırakıyorum şu şekilde. Siz de kendi bileğinize kadar ölçebilirsiniz de. Benim yaklaşık on altı santim on yedi santim civarında bileğim birazcık incedir. E, şöyle bir başını koptuğu için sonundan kullanacağım. Mezuramla ölçüyorum. Yaklaşık şöyle ölçelim. E, gördüğünüz gibi e, şurada yüz otuz dörde denk geliyor benim bilek bolluğum. Gördüğünüz gibi tersten ölçüyorum şu anda ben bunu. Ee, burada da aynı şekilde tersten ölçersem yüz otuz dört gördüğünüz gibi şurada bir de kapamalarımı kullanacağım. Kapamalarımın da mesafesi olduğu için şu iki tane kapamayı kullanacağım bunu yapmak için. Ee, bağlantılar için iki tane bağlantı pimini kullanacağım. Bir tane e, papağanım var bunu kullanmak için ve e, iki tane de çivim var. Çiviler içine, çivileri kıvırmak için de masa, maş, şey, makas kıvırma ucumu kullanacağım. Bir de yapıştırıcımızı kullanacağız. İç yapıştırmamızı sağlamlaştırmak adına. Ee, gördüğünüz gibi yani bir buçuk metreden şu kadar da arttı bile. Yani yaklaşık bir metreye yakın bilek ölçünüze göre yeterli olabiliyor. Ee, şimdi kapama işlemini yapalım. Bir de e, kapama, papağanın bağlantısını yapacağımız halkamız. Evet. E, önce bitirelim. Kapamasını nasıl yapıyoruz onu göstereyim size. Tamamını ördük şimdi. E, artık kaldığımız yerden bu sefer e, sadece boncuk almadan sadece diğer boncukların sol tarafındakileri çekiyorum. Sırayla. Sırayla yine boncukların sol tarafındaki iplere giriyorum ve çıkartıyorum ilmeğimden. Giriyorum ve çıkartıyorum. Boncuk alıp bir onu kapamadan sadece iple sıradaki boncuğun sol tarafından giriyorum, çıkıyorum. Yani sık iğne yapıyorum bir tür. Giriyorum, çıkıyorum. Bitti şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir tık da iç sırasını yapacağım ki Çiviyi taktığım zaman sıkıntı olmasın. Arada boşluk kalmasın diye şöyle bir iç sırası dolduruyorum. Boşluklardan geçerek tamamlıyorum iç sırasını da. Ve son bir iç sırası daha yapıyorum. Bunu artık daha altı tane yapmaya gerek yok. dört tane olması yeterli olacak. Şuradaki boşluktan geçireyim ki boşlukları tamamlamış olalım. Evet. Ve en sonunda bir düğüm atıyorum. Ve düğüm, düğümle de tamamlamış oluyorum. Şöyle. Evet. Şimdi burada artık e, kesiyoruz makasımızla ipimizi. Ve çekiyoruz ve çıkartmış olduk. Gördüğünüz gibi ucunu kapatmış olduk. Şimdi şu kalan kısmını kaldıralım. Hı hı. Bunu daha sonra tekrar kullanacağız. Şimdi yapacağımız şey e, kapamaları oluşturmak için çivinin baş, başlarını kopart, e, kopartıyorum. Hatta kopartmadan deneyelim bakalım şu şekilde olursa. Evet, daha güzel olur. Evet, çivi çıkmazsa oradan daha güzel olur. Evet, içeriden bir çiviye giriş yaptık. Gördüğünüz gibi. Çok sağlam olacağı konusunda şüphelerim oldu mu? Evet, çivi kurtulursa çıkabilir. O yüzden biz bu çivinin başını alalım. Gördüğünüz gibi çiviye başsız yaptık. Hı hı. Şimdi e, hafif kıvıracakla şöyle kıvıracağız. Kıvırdıktan sonra şu oluşturduğumuz, ördüğümüz yerden geçiriyoruz. Ara boşluklardan ve oluşturduğumuz alandan bunu geçiriyoruz. Çivinin ucu çıkacak. Evet, çıkartalım onu. Evet, gördüğünüz gibi şuradan çıktı ucu. Biraz daha geniş kıvırayım görmeniz açısından. İçeride kaldı. Heh. Şimdi şuradan giriyoruz. Ve tam bu örgü kısmını, sık iğne kısmını içine alacak şekilde ve çıkartıyoruz karşı tarafta. Elimde şöyle tutayım da hareket ederken kayıyor çünkü <laughs> elimden. Evet. Yani bir tür kancalamış gibi oluyoruz. O kadar sıkı tutuyorum ki. Evet. Sık iğnemi çok güçlü yapmışım. Bir türlü diğer taraftan geçiremedim. Heh. Tam tamam dediğim anda oradan bir boş geliyor ve kaybediyorum. Evet, şu anda artık tamam. Gördünüz bakın çivinin ucunu sizde. Heh. Şimdi bu kapamamızı tam olarak gerçekleştiriyoruz.
Şu şekilde gerçekleştirdik. Artık açılma ihtimali kalmadı. Şimdi bunu şuradaki fazlalık ipimizi de keselim. Hatta şöyle kısa bırakmak yeterli. Tamamen kesmeyelim ucundan. Biraz mesafesi olsun. Şimdi bunu aparatımızdan geçiriyoruz bu şekilde. Ama geçirmeden önce şu uç kısma daha sağlam olması adına biraz uhu sürüyoruz. Yapışmasını daha güzel sağlaması için şu şekilde. Evet. Şimdi geçiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi şu şekilde sağlamlaştırdık. Şimdi buradan ucunu kırıyoruz ve fazla biraz bunu kısaltıyorum önce. Küçük bir halka yapacağım çünkü tepesinde çok büyük bir halka yapmama gerek yok. Bu şekilde bunu içine kıvırıyoruz. İçine kıvırıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi halkamızı böyle gerçekleştirdik şu şekilde. Şimdi bu tarafta önce e, papağan takalım. Papağanı takmak için şu arasını biraz genişletmem gerekiyor. Bazen bu papağanların baş kısımları kalın oluyor. Şöyle biraz genişletiyorum önce şu aralığı. Gördüğünüz gibi aralığı genişlettim. Şimdi papağanı takıyorum. Elimizle takalım en iyisi, bu böyle olmuyor. Evet. Şimdi tekrar sıkılaştıralım. Evet. Şimdi bunu da yine açtığımız uçtan geçiriyoruz. Şöyle elimizi kullanalım, daha iyi olacak. Evet. Ya bunu da sıkılaştıracağız şimdi. İkisinin arasında sıkılaştıracağız. Evet. Gördüğünüz gibi bu da sıkılaştı. Şimdi aynı şeyi diğer ucu için yapacağız. Şu uzun olan ip kısmını kesiyoruz. Evet. Hemen kafamızı aldık. Çivimizin kafasını aldık. Biraz kıvıralım. İçinden sokması kolay olsun diyerekten. Evet, diğerinde kancamızı yaptık ve geçirdik içinden. Geçirdikten sonra hemen burayı tekrar kıvıralım ki bağlantımızı tamamlamış olalım. Evet, bu şekilde. Şimdi yine başına biraz uhu sürüyorum. İşimizi sağlam yapalım ki güzel emeğimiz boşuna gitmesin, boncuklarımız sağlam kalsın. Ve aparatımızın diğer ucunu takıyoruz. Ve şıkır şıkır şık bir Evet. Bu şekilde geçirdik onu da. Şimdi tekrardan ucunu kıvırıyorum. Gördüğünüz gibi kıvırma aparatımla, aletimle, evet. Yine çok büyük olmasa da bir kıvırcı uç oluşturduk. Evet, şu şekilde kıvırcı ucumuzu oluşturduk. Artık bunun üzerine isterseniz esi takabilirsiniz ama benimki biraz fazla uzun oldu. O yüzden ben direkt e, papağanın bağlanacağı halkayı takacağım ucuna. Bu da yeterli olacaktır. Evet. Bu şekilde bilekliğimizi tamamlamış olduk. İsterseniz bileğime de takayım. Bileğimde de göstereyim size. Hemen takıyorum ve size gösteriyorum. İşte arkadaşlar. Şahane bir bilekliği birlikte tamamladık. Tasarımları da kapamaları da gayet şık oldu. Gördüğünüz gibi. İyi günlerde ve sağlıkla kullanmak dileğiyle. Yapan herkesin ellerine sağlık. Sevgiyle, dostçuluk, dostlukla kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi videomu unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.